Mukarrebunlar ve sabikunlar kimlerdir?
Mukarrebun sabikundur, sabikun da mukarrebundur. Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede. Mukarrebun, karib, yakın olanlar, en yakın olanlar, Allah'a en yakın olanlar. Allah'a en yakın, yakınlık neyle ölçülür? Yakınlık iman ile ölçülür. Allah'a olan sevgiyle, muhabbetle ölçülür. Birini ne kadar çok seviyorsak, o bizim için o kadar yakın ve o kadar bizim yakınımızdır. Birini sevmiyorsak, o bizimle beraber de olsa o bizden uzaktır. Aynı şekilde bir kulun Allah'a yakınlığı, mukarrebunluğu neyle ölçülür? Allah'a olan imanıyla, yani Allah'a olan sevgisiyle ölçülür. Allah için yaptıklarıyla ölçülür. Allah için çabasıyla, gayretiyle, cihadıyla ölçülür. Allah ayet-i kerimede mukarrebun, sabikun olanlardır. Müsabaka yapanlar, yarışanlardır yani. Nerede yarışıyor? Hayırda yarışanlar buyurdu. Eğer her hayra koşuyorsak, Rabbimiz bizden razı olsun diye, Rabbimiz bizi sevsin diye, her hayra koşuyorsak, bu durumda hayırda yarışıyoruz. Hayırlarda yarışıyoruz demektir. İşte mukarrebun, sabikun olanlardır. Hayırda müsabaka yapanlardır dedi. İkisi aynıymış. Hayırda yarışmıyor, ben Allah'a yakınım diyorsa, bu bir iddia, yalan bir iddia. İspatlanmamış bir iddia. Evet, sevgi ispat ister, iman ispat ister, imtihan da bunun içindir. Onun için insanların bir kısmı fakirdir, bir kısmı zengindir, bir kısmı mevki makam sahibidir, bir kısmı daha aşağıdadır. Evet, herkesin koşma, yarışma imkanı olsun diyedir. İmanını ispatlama, Allah'ın sevgisini kazanma imkanı olsun diyedir. Evet.